Evet arkadaşlar. Şimdi yalancı takip modu, nesne takibi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Hava rüzgarlı. Normal modda uçuracağım. Rüzgar direnci biraz daha artsın diye. Sinematik modda çok daha iyi olur. Şimdi drone'umuzu kaldıralım.
Take off. The point has been updated. Please check it on the map.
Evet. Şimdi Quick Shot modlarımıza giriyoruz. otuz metreyi seçiyorum. Drone diyorum. Drone. Yalnız biraz bize yaklaşsın. Evet. Kamerayı da biraz ayarlayalım. Kendimizi seçiyoruz.
Three, two, one.
Kaydı başlatıyoruz. Kayıtla beraber yürümeye devam ediyoruz. Drone bizi ortada görüp orta noktaya bizi alıp devam ediyor. Kayıt bitimine kadar takibini yapacak. Kayıt bittikten sonra tekrar başlangıç noktasına dönecek. Çünkü dediğim gibi yalancı takip oldu. Şu an takip bitti. Drone gelirken ben de mesafeyi ölçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adım arabaya kadar. Yani bence yeterli. Şimdi bir de dairesel modda deneyelim. Dairesel modda hareket ederken çekiminin takibini nasıl yapacak? Bunu da gösterelim. Dairesel mod biraz ileri alalım. Evet. Şimdi dediğim gibi dairesel modda ben hareket ederken, yani drone çekim yaparken ben yürümeye devam edeceğim. Biraz yukarı kaldıralım, herhangi bir şeye çarpmayalım. Tamam, şu an kendimizi seçiyoruz. Ve başlıyoruz.
Three, one.
O dönerken biz devam ediyoruz. Yine bizi orta noktaya alıyor. Bize göre dönüşünü yapıyor. Bu kadar yeterli sanırım.
Dönüşünü yaptı. Şu an dairesel modu yaptığı için biz bıraktık araç geldiği için ve o yönünü ters tarafa çevirdi. Şimdi bize döndürüyoruz. Evet. Roket modunu deneyelim. yirmi beş metre, otuz metre yeterlidir. Seçiyorum. Yine roket modda da yürümeye devam edeceğim.
Three, two, one.
O başladı. Yine beni takip ediyor. Ben yine yürüyorum. Ben hareket ettiğim için ekran görüntüsü dönüyor zaten. Şimdi çekimi bitirdi. Yönü bana dönük. Ve inişe geçiyoruz.